Black Mamba got the heat.
Nasundaz baba sahnede şimdi. Geldi paraları akladı gitti. Chivas Regal ve de İstanblue. Ezdim paraları kaporaya gitti. Kendim yaptım kendim buldum. İşleri bir gün sona ermişti. Senle olmadı anla gülüm. Artık her şeye rest çekmiştim. Bir gün biter bu menfaat işleri sanarsın ama asla bitmez ki. Yaparım marjinal işler yaşantım orjin. Kapıları kapattım morfin. Çektim dumanı kendime geldim ama asla affetmedi exim. Hiçbir şey yolunda gitmedi. Kafa kıyak kafa milyon kanki. Hesap kitap uymadı bir zamanki. Kapattım defteri 17 danki. Seninle denk değiliz dedi sanki. Sarışın kategorisi hep janti. Kazanan belli nasundaz baba yaptı şovunu adeta viral. Artık piyasa çatlıyor lastik Valentino ve de artıyor casting. Cirolar dönüyor anlamaz keke. Herkes beline koyar bir keleş. İşler güçler sağlar sollar yaptım piyasada yeni bir voltaj. Aldım hedefi sanki röportaj bingo vurdum 12'den aslan. Anlamazsın anlamazsın sen de katlamazsın katlamazsın benle. Bakakaldın Ferrari yapıyor ortamda çift lastik. Paralar cebimde deste deste. Sana sormadım bebek aynı işler. Jelibon gibisin çiğne çiğne altına kaçırdın tetemizde. Yaşantı marjin affet beni. Kafamda kıyakmış buz gibi. Koşarsın yollarda sanki ralli. Takılırsın bize Santa Mangi. Ortam Texas sanki Paris. Elde M4 bekliyor kanki. Kazanan belli nasundaz baba yaptı şovunu adeta viral. Artık piyasa çatlıyor lastik Valentino ve de artıyor casting. Cirolar dönüyor anlamaz keke. Herkes beline koyar bir keleş. İşler güçler sağlar sollar yaptım piyasada yeni bir voltaj. Aldım hedefi sanki röportaj bingo vurdum 12'den aslan. Anlamazsın anlamazsın sen de katlamazsın katlamazsın benle.